Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Haziran haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselenleriniz için arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki videolardan faydalanabilirsiniz. Evet sevgili oğlaklar, bu haftanın e, enerjisinde evet çok güzel kendinizi yenilemek, duygusal anlamda tamamlanmak, akıl mantık yoluyla bazı işlerinizi yoluna koymak adına gücünüzü ortaya koymak, hazır olduğunuz yeni atılımlar peşinde koşturacaksınız. Ama hiç ummadığınız insanlardan hani eleştiri, kinaye, böyle olumsuz negatif enerjiler aldığınızda e, bir sarsılma durumu söz konusu ama hayır, ben size söyleyeyim açıkçası bildiğiniz yoldan ilerlemeniz sizin için çok hayırlı olacak. Aile ilişkilerinizdeki bazı sıkıntılar gündeme geliyor gibi duruyor. Hani bir baba rahatsızlığı, bir kardeşle ilgili durumlar birazcık canınızı sıkacak. Hatta onlarla ilgili para konuları gündeme gelebilir gibi geliyor. Ve siz ne yapacağınızı burada hani e, açıkçası fedakarlık mı yapmam gerekiyor, bencil mi davranmam gerekiyor gibi ikilemlerin içerisinde olacaksınız. Ama iş, yeni bir işe atlamak, hayatınızda yeni bir döngünün içerisinde olmak bu hafta sizin için çok önemli olacak gibi görünüyor. Merdan, sen de bu hafta taşınabilir mi ya da ev bulma durumun söz konusu olabilir. Yani bir taşınma ya da bir şeyin değişmesiyle alakalı olarak Oğlak Burcu kendileri. Burada önemli bir fırsat geliyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, yalnızlara bakalım. Yalnızlar neler yaşayacak bu hafta? Aşkı bulabilecek mi? Aşkı mutluluğuyla ilerleyebilecek mi? Evet, sizin için emek harcayan, size bir şeyleri e, nasıl diyeyim, size keyif vermeye çalışan bir insan olacak ama sizin bitiremediğiniz, kafanızda aşkla ilgili gerçekten çok net, keskin sınırlar çizdiğiniz bir süreçten geçtiğinizi gösteriyor. Bitiremediğin bir ilişkinin yansımasını resmen aynalama gibi karşı tarafa hissettirme, onunla bir diyaloğa geçme durumu söz konusu olabilirmiş. Evet, ben bitirdim artık aklımda hiçbir şey yok diyebilirsiniz ama bilinç dışı kimliğimiz çok ön plana çıkacak bu hafta. Hani bir güçlenmek adına, kendini daha sahneye koymak adına, sanki böyle seni içten içe çürüten, kemiren bir şeyleri hani dışa vurmak adına sanki eskiyle bir iletişim kurmak ya da nasıl diyeyim, yeni karşına çıkacak kişi de onun intikamını almak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama bu hafta karşına çıkan bir insan var mı? Var da çok seni etkileyecek, haldır olur. Sen daha dominant, daha baskın, daha böyle bam, güm, döverek sanki şiddet uygular gibi karşı tarafı davranışların söz konusu görünüyor. Ve bu nedenle de birazcık sıkıntılarla karşı karşıya kalınabilir. Fakat mutluluk var mı bu hafta? Dediğim gibi yani çok fazla e, seni tatmin edecek bir ilişki değil, genel geçer flörtöz bir tavırda kalabilirsin gibi duruyor, onu da söyleyeyim. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, bir türlü bitirememişsin ama mutlu da olamamışsın. Peki bunu ne yapacağız? Burada sezgilerini kullanman gerekecek. Cevabını bildiğin soruların peşinde koşturacaksın bu hafta. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor. Karşı tarafta bir şeyler güçsüzleşmiş, artık iletişim kurmuyor, artık zayıflamış bir şeyler. Giden gitmiş, dönüş yok gibi görünüyor. Ama sen inatla orayı tutunarak ben bunun üstesinden nasıl gelirim, ben bunu nasıl başarırım gibi onunla en geç çarşamba günü bir iletişim kurmayı planlayacaksın gibi görünüyor. Ama bu iletişimi kurman sana sadece depresyon ve mutsuzluk getirecek. Karşı taraf kendi içinde bir şeyleri ya tamamladı, atıyorum ya da yeni bir aşka mı yelken açtı ama öyle bir şey görünmüyor. Daha çok kendi içinde bütünleşme, kendi hayatına bakma, yoluna devam etmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama sen hala içten içe onun seni bitirmediğini kendine ikna ederek onun peşinde koşturuyorsun. Ve bu noktada da dediğim gibi gerçekten birazcık sıkıntılar var. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, eğer bir para alışverişi yaptıysanız, yani karşı taraftan bir para almanız gerekiyorsa zaten bunu bahane ederek bir iletişim kuracaksınız. Ya da fiziksel koşullarda bir şeyleri yardımlaşmak gibi bir durum için e, ilk başta gideceksiniz. Ama onun tavrı sizi bayağı yoracak. Siz burada evet dediğim gibi çarşamba perşembeden sonra bir depresyona girseniz de bu sanki başına taş düşmüş gibi pazar günü de size gelecek. Ne diyorsun sen diyebilirsiniz ama öyle yani böyle şeylerin yaşandığını o kadar çok şey gördüm ki. Hani sen kişiye yazıyorsun, ediyorsun, bahaneler üretiyorsun, iletişim kurmaya çalışıyorsun. Tamam okey, eyvallah. Ama karşı taraf ilk başta böyle öyle hamleler, öyle tavırlar, öyle davranışlar sergiliyor ki sen de buna teslim oluyorsun. Yani düşünüyorsun evet bir şey olmamış, düşünüyorsun şöyle olmuş, düşünüyorsun böyle olmamış. E okey tamam olmadı. Sen de bu sefer bu, buna teslim oluyorsun. Hani onun o tavrına teslim olup önüne bakayım ya da kendi içimdeki acıyı yaşayıp şey yapayım derken lap diye karşına çıkıyor. E iki gün önce ne yaptın sen? Nasıl davrandın bana? Şimdi neden geldin? Bu sefer işte bu kaos, bu kaotik ortam çıkıyor. Dediğim gibi ama bahaneler bence buradaki sıkıntı o. Bahanelerle gitmek, içindekini anlatamamak, içindekini toparlayamamak bunlarla alakalı olabilir. Bence direkt bam diye içinizdekini söyleyin geçsin. İş, para, kariyer, maaşı çalışan arkadaşlara baktığımız zaman evet artık bitmesi gereken sıkıntılar, hatta bu işi bitirip yeni bir işe başlamak istiyorsanız çok doğru bir hafta. Ama yükseliş, işte iş yerinde huzur bu hafta sanki sizden de kaynaklı biraz ayaklarınız geri geri gidecek. Sanki böyle kırgınlıklarınız, özel hayatınızdaki olumsuzlukları işinize çok yansıtabilirsiniz. Buna birazcık dikkat edin gibi görünüyor.
Ticaretle uğraşan, küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta şanslısınız. Ama sadece bir şeyleri başlatmak için enerjiniz, cesaretiniz olmayacak gibi görünüyor hafta başı. Fakat Perşembeden sonra hakikaten önünüzde çok güzel fırsatlar var. Bunu doğru değerlendirirseniz kazancınız yüksek olacak. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, evet bu hafta işlerinizle ilgili ilk iki gün bayağı karmaşa var ama ondan sonra çözüyorsunuz. Hatta ve hatta yeni bir iş mi bekliyorsun, işi tamamlayıp teslim edip paranı mı alacaksın? Bayağı sağlıklı ve verimli bir sürece giriyorsun, bunu da söyleyeyim. İş bulmak isteyen arkadaşlar salı, perşembe, cuma, cumartesi bu günler sizin için çok hayırlı ve çok verimli geçecek gibi de duruyor. Bunu da söylememi İnşallah güzel şeyler olsun sizin için. Aileyle dostlarınızla evet bazı kırgınlıkları, bazı yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak için güzel çabalar, doğru çabalar, faydalı çabalar var. Evet bu hafta gayet destekler geliyor, gayet mutluluk var aileden, bunu da söyleyeyim. Ev, emlak, arsa konularına evet bu hafta akılcı çözümler yapmak zorundasın. Çok ani tavırlardan sakınıp plan proje yaparak yapabilirsin. Çünkü eğer ani gelişen ta- tavırlarla ev alırsın, arsa alırsın ya da satarsın. Parayla ilgili hazır olmadığın bir süreçte seni karşı karşıya bırakır ve bayağı sıkıntı gösterir. Miras beklentisi olan arkadaşlar, evet bir anlaşmaya varılacakmış. Fakat burada resmiyetle ilgili bazı sorunlar çıkabilir. Bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirmişsin. Araba alımı satımı bu hafta çok doğru. Eğer böyle bir niyetiniz varsa hayırlı uğurlu olsun derim. Sağlık anlamında da ense ağrılarına, tansiyon gibi, hani ensem ağrıyor gibi bu tarz durumlara birazcık dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.